Göz ve kulak kalbin dışa açılan iki penceresidir. Kalbi eğer bir havuza benzetirsek, göz ve kulak bir huni gibi kalp havuzunu besleyen ve dolduran kanallardır. Eğer biz gözlerimizi ve kulaklarımızı hak ve hakikatte kullanırsak, onun ayetlerini görür ve duyarsak, kalbimizdeki bu havuz temiz sularla dolacak. Temiz suyla dolan havuza Allah hikmeti indirecektir. Eğer göz ve kulaklar günahlı işlerde kullanılırsa kalbe pis ve kötü sular dolacaktır. Eğer bir havuz pis ve kirli sularla dolmuş olursa o kalbe hikmet girmeyecektir. Hikmetin olmadığı kalp düşünemez, idrak edemez, hak ve hakikati asla kavrayamaz. Bu ayetten anlıyoruz ki göz, kulak ve kalp verilen insanlar verilen bu nimetleri etkin bir şekilde kullanmak zorunda. Eğer pasif bir şekilde kullanırsa insanlar, kulakları hak ve hakikatte kullanmazlar, işitmezlerse, gözleriyle ayetleri görmezlerse, kalpleriyle idrak edip düşünmezler, fıkh etmezlerse, bilelim ki Allah bunun hesabını soracaktır.